Arkadaşlar merhaba. Parçalama, dağıtma ve paylaştırma problemlerini beraber işleyeceğiz şu anda. Şimdi bu konuda arkadaşlar bir şeyleri parçalayacağız, dağıtacağız, paylaştıracağız. Bu tarz problemlerin hepsini bir araya toplayıp bu bölümü oluşturdum. Aynı soru tarzlarını burada öğrenelim ve bu kısımda hepsini bir arada görelim diye bunu yaptım. Örnekler üzerinden bunu anlatmaya çalışayım. Genelde arkadaşlar böyle dağıtma sorularında ürün sayısına, yani dağıttığımız ürün neyse, ceviz mi dağıtıyoruz, para mı dağıtıyoruz, ne dağıtıyorsak o dağıttığımız ürün sayısına x diyerek başlamanızı tavsiye ediyorum. Gelin bunu bir örnek üzerinden gösterelim. Bir kutudaki toplar, bakın 6 kişiye eşit olarak dağıtılıyor. Toplarımıza x dersek, yani top sayısı x olsun diye başlayalım. 6 kişiye eşit olarak dağıtıyorsam 6 ile x'i ne yapacağız sorusu şimdi canlanıyor. Toplayacak mıyız? Çıkaracak mıyız? Çarpacak mıyız? Bölecek miyiz? Diyelim ki kafanız karıştı. Her seferinde söylüyorum, x yerine bir sayı düşünün. Diyelim ki 30 tane topunuz var. 30. 6 kişiye dağıtmanızı istiyorum arkadaşlar. Bunu hayal edin, canlandırın elinizde. 6 kişiyi hayal edemiyorum hocam. Biraz daha küçülteyim arkadaşlar. 12 topumuz var. 6 tane kişiye dağıtacaksın. Ne yaparsın? İkişer ikişer verirsin değil mi? Yani herkesin 2 tane aldığını düşünerek bulabilirsin. Peki ne yaptın aslında sen? 12'yi 6'ya böldün. Herkese ikişer tane top düştüğünü buldun. Anlıyoruz ki bölme yapıyoruz arkadaşlar. Ürün sayımızı, yani dağıttığımız ürün sayısını dağıtacağımız kişi sayısına bölüyoruz. 6 kişiye dağıtıyorsam x'i 6'ya böldüğümde kişi başı x bölü 6 miktarda top alır. 4 kişiye eşit olarak dağıtılsaydı, yani x bölü 4 olarak dağıtılsaydı kişi başına 8 top daha fazla top düşecekti. Arkadaşlar bu şekilde dağıttığımda ya da bu şekilde dağıttığımda ikisi arasındaki ilişki neymiş? 4 kişiye dağıttığımda 8 tane fazla top düştü. Denklem kuracağım şimdi. 8 fazlaymış burası şu taraftan. Fazlalıkla 8 çıkarabilirsiniz, eşitleyebilirsiniz ya da diğer tarafa 8 ekleyip eşitleyebilirsiniz. Bazılarının kafasında şu şimdi kafası karışacak. Diyecek hocam 8 fazla demiş, sen çıkardın. Tamam, 8'i bu tarafa ekleyeyim. 4 kişiye eşit olarak dağıtılsaydı kişi başına 8 top fazla düşecekti. Bir şey söyleyeyim mi? Bunlar da 8'i yanlış tarafa eklesem bile de hatalı çıkmıyor. Sadece sonuç negatif çıkıyor. Mesela x diyelim ki 30 mu çıkacak? Eğer 8'i yanlış tarafa koyarsan eksi 30 çıkıyor cevap. Ve sen 30 diyebilirsin yani oradan sonra. Ama doğru tarafa ekleyelim ki ileride soru birazcık farklılaştığında kafamız karışmasın.
Peki bu taraf doğru taraf. Bunun altına 1 yazdım. Bunu 6 ile genişletebilirim. Değil mi? Sol tarafı. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. X'leri aynı tarafı niye göndermiyoruz hocam da diyebilirsiniz. Gönderelim. Şuradan devam ediyorum bakın. 8 sol tarafta. X bölü 4 eksi x bölü 6. 6 ile genişlet. Ya da 6 ile genişlet. Bunlar ekok konusundan biliyoruz değil mi? 3 ile genişletiriz. Bunu 2 ile genişletiriz. 12'de buluşur bunlar. 8 eşittir 3x eksi 2x bölü 12. Düzenlenirse x bölü 12 altına 1 yazdım. İçler dışlar yaptığımda buradan x eşittir 96 çıkar. Yani 96 tane top varmış bu kutuda. Ne soruyor? Buna göre kutudaki top sayısı kaçtır? En sonunda kutudaki top sayısının yarısı kaçtır da diyebilirdi yani. O yüzden hemen x'i bulunca cevap x'tir demiyoruz. Şimdi şunu bir daha konuşmak istiyorum arkadaşlar. 8'i eklediğimiz taraf mevzusunu. Bir ürünü, elinizde bir ürün var. Bu para da olabilir. 6 kişiye dağıtırsanız kişi başına daha az düşer. Bakın mantıklı düşünün. 4 kişiye dağıtırsanız kişi başına daha fazla düşer. Fazla düşenle az düşen arasında bir ilişki kuruyorsam az düşene 8 eklediğimde, hani arasındaki ilişki 8 ya, 8 eklediğimde bu buna eşit olur. O yüzden az düşen, kişi başına az düşene 8 ekledim. Fazla düşene eşitledim. Denklemimiz kurulabilsin diye arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Şimdi merdiven sorularıyla alakalı sorular karşınıza çıkabilir. Basamak sayısı ile alakalı. Biz genelde basamak sayısına x diyoruz arkadaşlar. Neden? Bunun üzerine de konuşalım birazcık. Hayal edin. Önünüzde 6 tane basamak var. Az olsun. Biraz canlanması kolay olsun. 6 basamaklı. Birer birer çıkarsanız kaç adım atarsınız? Çok basit hocam, 6 adım atarız. Peki ikişer ikişer çıkarsan 2, 2, 2. Kaç adımda çıktın? 3 adımda çıktın değil mi? Peki adım sayısını bulurken 6 basamaklı merdiveni olduğunu biliyoruz. İkişer ikişer çıkacağımı biliyorum. 3'ü nasıl buluyoruz? 6'yı 3'e bölerek. Basamak sayısını adım sayıma bölüyorum. Üçer üçer çıksaydım 3, 3. Kaç adımda çıktım? 2 adımda. Her seferinde böyle sayacak mıyım? 3, 3, 2, 2. Hayır. Merdiven basamak sayısını kaçar kaçar çıkıyorsan o sayıya bölüyorsun. Diyelim ki 100 basamaklı bir merdiven var. Sen ikişer ikişer çıkacaksın. Kaç adımda çıkarsın? 100'ü 2'ye böl, 50 adımda çıkarsın. Peki artık 100'ü bırakalım, sayıyı bırakalım. X adımlı bir merdiven var arkadaşlar. Pardon, X basamaklı bir merdiven var. X basamaklı. Ben burayı ikişer ikişer çıkacağım. Kaç adım atarım? X bölü 2 adım atarım. Üçer üçer çıkacağım. X bölü 3 adım atarım. Tamam. Bu mevzuyu bir kere konuştuk ya sizinle. Artık bundan sonra sorularda ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bakalım. Bir merdivenin basamaklarını üçerli çıkıp ikişerli inen bir kişi. Basamak sayısını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. X olsun. Üçerli çıkarsam x bölü 3 adım atarım. İkişerli inersem x bölü 2 adım atarım. Diyor ki inerken attığı adım sayısı I Çıkarken attığı adım sayısı ından. Hatırladınız mı? I, ından. Peki üçerli çıkıp bu çıkmaydı. Bu indiği arkadaşlar. Bir daha okuyalım. Bir kişinin inerken attığı adım sayısı, inerken attığı adım sayısı eşittir. Çıkarken attığı adım sayısından bundan 13 fazladır. Hatırladınız mı? Böyle kuruyorduk. Yani ından olan kısma 13 ekliyorduk. Denklemimiz hazır. Bunu karşıya gönderelim. 13 burada kalsın. X bölü 2 eksi x bölü 3. Bunu 3 ile genişlet. Bunu 2 ile genişlet. Buradan ne elde ediyoruz? Şuradan devam edelim. 3x eksi 2x bölü 6 13'e eşit. Yani x bölü 6 13'e eşit. Bunun altına 1 yazıp içler dışlar yaptığımızda x eşittir 78 çıktı. Şu anda cevap 78'dir demeyelim. Belki de bu sorunun sonunda diyecek ki bu merdivenin basamaklarını hani 4'e bölünmüyor ama bölünen bir sayı olsaydı 4'er 4'er çıkarsam kaç adım atarım diyebilirdi. Şu anda ne sormuş? Bu merdivenin kaç basamaklıdır diye sorduğu için evet cevap 78 diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bazıları şunu fark ediyorlar. Hocam ben bir yöntem buldum diye böyle sınıfta bazen öğrenciler çıkıyor. Hocam diyor ki 3, 2, 13. Soruda bu sayılar geçiyor hocam diyor. 3, 2, 13. Ben bunları çarpıyorum diyor. 78 çıkıyor. Aa diyor tesadüf mü hocam? Buldum, bir yeni bir yöntem buldum diyenler oluyor arkadaşlar. Şimdi hatta bunu ben daha önceki yıllarda şeyde rastladım. YouTube'da bir hoca anlatıyor. Evet bu tarz soruların hepsinde arkadaşlar merdiven basamak sorularında işte bu parçalama, dağıtma, paylaştırma dediğim bu soru tarzlarının tamamı için genelleyen birisi vardı. Bu sayıların hepsini çarpın diyordu. Arkadaşlar aslında bu yöntem kısmen doğru. Ben bunu genelledim. Kitabıma da yazdım arkadaşlar. Kısmen doğru dediğim kısmından bahsedeyim. Bu üçerli ya da ikişerli çıkıp inme, eğer bunlar ardışıksa 4-5 olur, 5-6 olur. Bu tutuyor. Ama değilse ikişerli çıkıp dörderli inmişse, ikişerli çıkıp beşerli inmişse bu yöntem tutmuyor. Genellemesini biraz sonra anlatacağım. Bir üsttekinden de bahsedelim. Bakın bir üstteki soruda mesela tutmuyor. 6 kişiye 4 kişiye paylaştırıyoruz. 6 çarpı 4 çarpı 8 top fazla düşmüştü. Çarp 24 çarpı 8 192 oluyor arkadaşlar ve tutmadı. 96 idi. Gördünüz mü? Tutmadı. Şimdi bunun genellemesini şurada verdim. Formülizasyonunu da yazdım. Şimdi bu ne demek istiyor? Onu ben size açıklayayım. Boş verin siz buradaki şimdi formül bazılarınızın kafasını karıştıracak. Arkadaşlar soruda verilen 3 veri var zaten bak. Üçerli çıkma, ikişerli inme bu ikisi. Ya da az önceki top dağıtma sorusunda 6 kişiye dağıttık, 4 kişiye dağıttık. Tamam, bu ikisini unutmayın. Bir de şu kadar fazla, şu kadar eksik çıktı falan mevzusu var. O da üçüncü sayımız. Bu üç sayı çarpılacak. Okey. Birine A, birine B, birine K diyelim. Çarpılacak. Bu ilk iki sayı var ya, bu ilk iki sayının farkının pozitifine, farkının pozitif olana yani mutlak değerine böldüğünüz zaman bu her zaman sağlıyor arkadaşlar. Hep çıkıyor.
Dikkat ederseniz bu ikisi ardışık ya. 3 eksi 2 yani 1'e böl yine 78. Ama yukarıdaki soruya bakar mısınız? Bunu ekstra olarak veriyorum. Aslında sorularda ben böyle pratik yöntemleri pek tavsiye etmiyorum. Soruları anlayarak ilerlerseniz. Yani soruyu böyle birazcık evirip çevirdiklerinde böyle pratik yöntemler işe yaramaz. Sadece meraklısına kısmı gibi düşünebilirsiniz burayı hocam. Şimdi derste bazen öğrenciler hocam ben yeni yöntem buldum gerçekten tutar mı? İşte ben onlara cevap veriyorum. Bakın burada bu ikisinin farkının mutlak değeri yani 6 eksi 4 yani 2'ye bölersen 192'yi gerçekten 96'yı yakalıyorsun. Ben bu yöntemi de genellemiş oldum. Bunu da kitabıma yazdım arkadaşlar. Bunun genellemesini ben başka bir yerde görmedim. Belki başka bir hocamız da bunu yazmış, bulmuş olabilir ama ben görmedim arkadaşlar. Görürseniz bana da iletebilirsiniz. Peki. Evet, sıra sayısıyla alakalı sorularda arkadaşlar sıra sayısına x dersek biraz bunu konuşalım. Sınıfınızı hayal edin. Sınıfınızda x tane sıra var. Her sıraya ikişer öğrenci oturursa sınıfta kaç kişi olur? Diyelim ki kafanız karıştı. Her seferinde nasıl yapıyorduk? X yerine bir sayı düşünüyorduk. 5 sıramız var. Hepsine ikişer, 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 ikişer kişi oturursa ne yapıyoruz? 10 kişi oturdu hocam. O zaman 2 ile 5 ne yapılıyormuş? Çarpılıyormuş. Hemen buradan çevir. X sıra var. İkişerle otururlarsa ne olur? 2 çarpı x kişi oturur hocam. Peki bir soruyu geliştiriyorum. X tane sıra var sınıfımızda. İkişerli ikişerli oturdular. 5 kişi de ayakta kaldı. Sınıfta kaç kişi var? İkişerli oturttum. X çarpı 2 yani 2x. 5 kişi de ayakta bekliyor. Onlar da sınıfımıza dahil insanlar ama ayakta bekliyorlar. Olsun, toplayacağız. 2x artı 5 kişi var diyeceğiz. Peki ayakta bekleyenleri konuştuk. Bir de sıralarda boşluklar oluşsun. Şöyle düşünelim. Önce sayı vererek yapayım. 5 tane sıram var. İkişerli ikişerli oturtuyorum ama bir tane sıram boş kaldı. Boş kaldıysa ben 5 ile 2'yi çarpmıyorum bu sefer. Önce 5 tane sıradan o boş kalan sırayı çıkarıyorum. 5 eksi 1 yani 4 sıra. 4 çarpı 2 8 kişi oturdu. 8 kişi var. Bak fark ettiniz mi? Sayı verirken hangi sıralamada ne yaptığımı çok rahat anlayabildim. Bir sıra boştu. Hemen sıra sayısından 5 sıradan bir sırayı çıkardım. X sıra var. Bir sıra boş kalacak ikişerli oturttuğumda. O zaman x eksi 1 parantez çarpı 2 kişi oturur bu sıralara. O kadar kişi olur sınıfımızda. Bakın bu çalışmayı yaptık ya, şimdi sorularda çok rahat edeceğiz. Gelin izleyin, bir soru yapalım. Bir sınıftaki öğrenciler sıralara x tane sıram olsun. İkişerli otursunlar. 2x, 8 öğrenci ayakta kalıyor. Artı 8. Bu kadar kişi var sınıfımda. Virgül. Aynı sıralara üçerli oturduklarında iki sıra boş kalıyor. Ne yapıyorduk? Önce sıra sayısından o 2'yi çıkarıp bu kadar sıraya üçerli oturtuyordum. Bu da sınıfımdaki kişi sayısını temsil ediyor. O zaman bu ikisi birbirine eşit.
İşte soruyu buradan çözüyoruz arkadaşlar. Dağıtıyorum. 2x eksi 6, burası da pardon 2x 3x arkadaşlar. 3x eksi 6, burası da 2x artı 8. Bu bu tarafa, bu bu tarafa gelirse x eşittir 14 elde edildi. Bitti mi? X'i bulunca her seferinde söylüyorum. X'i bulunca soru bitmez. Sorunun son kısmını okuyacağız. Buna göre sınıfta kaç öğrenci vardır? Sınıfta x öğrencim var. Hayır, ben sıra sayısına x demiştim. Sınıfımda kaç kişi var? Ya buradan bulabilirim ya buradan bulabilirim kaç kişi olduğunu. İstediğiniz yerde yerine yazın. Burada yerine yazalım. 2 çarpı 14 artı 8 yaparsam 28 artı 8'den gördüğünüz gibi 36 kişi var diyebilirdik. Hocam buradan yapsak da olur muydu? Deneyelim. 14 eksi 2 çarpı 3 yani 12 çarpı 3 gördüğünüz gibi yine 36 çıktı. Yani sınıfımızda 36 kişi var diyebiliyoruz. Genel itibariyle şöyle bir özetlemem gerekirse arkadaşlar. Biz bir şeylere x diyoruz ve onun üzerinden yorumlamaya başlıyoruz. X ile soruda verilen sayıyı çarpacak mıyız, bölecek miyiz, toplayacak mıyız? Anlamak için o x'in yerine bir sayı düşünüyoruz biz. 3 olsun, 5 olsun, 10 olsun. 10 tane sıra olsaydı, ikişerle otursalardı anlıyorum ki 10 ile 2'yi bölmem. Hemen canlandırıyorum aklımda. 10 sıra deme, canlandırman rahat olsun. 4 sıra var, 4 tane sıra çiziver. Herkese ikişer tane insan çiz. Değil mi? Yapabilirsin bunları, zihinde canlandırabilirsin. Anlarsın ki 8 kişi oturttum. Demek ki 4 ile 2 arasındaki ilişki çarparak 8'e ulaşıyorum. Yani sıra sayısıyla oturttuğum insan sayısı arasında ki ikisi arasındaki ilişki çarpılarak ilerliyor. Kişi sayısını ben çarparak buluyorum. Bunlardan birisi hemen bilinmeyene geçerse, x olursa demek ki yine çarpacağım. Sistemi anlamış oluyorum arkadaşlar. Bir problem nasıl çözülür, nasıl anlaşılır, nasıl matematiksel ifadeye çevrilir, ondan sonra nasıl çözüme ulaştırılır? Bütün metotları size anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Derslerimizi takip edin. Lütfen bununla alakalı da kitabımızdaki tüm soruları çözmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.